Ahmet Çalışkan. Geri dörtlüde Ömer, Enes, Emre, Umut. Orta alanda Serhat, Timur, Burak, Yılmaz. Sağ tarafta Hüseyin Çapraz, sol tarafta Emrah Filiz. Forvet hattında golcü Gökhan Palas. Evet değerli spor severler, ilk şut geliyor. 4 numarasıyla Mehmet Erdoğan. Hakemlerimize. Şimdi Ahmet Çalışkan orta alanda yapılan hareket faul. Mehmet Erdoğan hareketinde faul düdüğü çalıyor. Geri bir top. Yaptığı hareket faul diyor orada yerde kalan. Oynanacak değerli spor severler, yani ikinci olan, grubunda üçüncü olan ya da dördüncü olan takımların da playoff şansı olduğunu hatırlatalım. Üç ayrı grupta mücadele devam ediyor. Şimdi yerde kalan sporcu 50-50 değerli spor severler. Top bir o kalede bir bu kalede. Sahanın muhteşemliğini de görüyorsunuz. Müthiş bir çim alan. Arka tarafında göl uzantısıyla, hemen ön tarafında da parkıyla, yeşil alanıyla, ağaçlık zeminiyle spor severlerin keyifle maç izlediği bir organizasyonda buluştuk. Hatalı bir top iki hamlede. Kaleciye yapılan hareket faul. Kaleci şimdi kalkıyor değerli spor severler. Orta alana yükseltilen top. Kaptan Bilal. Bilal Çetin sekti. Derin bir top. Şimdi kademe Gölyaka uzaklaştırdı. En sağ tarafta Yusuf. Yusuf. Sağ tarafta Bilal döndü sol ayağıyla. Müthiş bir şut. Harika bir gol. Sol ayağıyla. Müthiş bir şut. Harika bir gol. Orta alana yükseltilen top. Kaptan Bilal. Bilal Çetin sekti. Derin bir top. Şimdi kademe Gölyaka uzaklaştırdı. En sağ tarafta Yusuf. Yusuf. Sağ tarafta Bilal döndü sol ayağıyla. Müthiş bir şut. Harika bir gol geliyor. Gol! Dakika. Evet, tehlikeli bir ayak olduğunu ifade etti. Kerim Kiremit müsabakanın hakemi. Değerli spor severler. Karşılaşma 1-0 devam ediyor. Kuş Cenneti'nde golü atan Yusuf. 7. dakikada ev sahibi Kuş Cenneti'ni 1-0 öne geçirdi değerli spor severler. Sözlü uyarı aldı şu dakikada değerli spor severler.
Kamil Durun pozisyona müdahalesi ve top avuta çıkıyor. Şimdi Ahmet Çalışkan. Ahmet Çalışkan orta alanda hatalı bir pas, hızlı hücum, tehlikeli bir pozisyon. Şimdi sol tarafta müthiş bir mücadele Hüseyin Çapraz. Onun yanında Kamil Dur. Kamil Dur, Hüseyin Çapraz. Faul düdüğü çalıyor. Ve Kaptan Enes Çapraz topun başında, iki kişilik bir baraj. Sol çaprazdan yüksek bir orta arka tarafta çevriliyor şimdi. Gölyaka hata devam ettiriyor. Burak Yılmaz sağ tarafa döndü. İyi orta gol getirir. En arkada kaleci çıkıyor. Mehmet çift elle uzaklaştırdı. Şimdi Yusuf. Karnı izlemek istiyor spor severler. Şimdi her şey hazır. Düdük çalacak. Evet, topun başında 10 numarasıyla Burak Yılmaz. Gölyaka Spor'da kaleci Mehmet Kokola. Bakalım bu pozisyonda kim kazanacak? Mehmet Yılmaz vurdu ve gol oldu. Bu pozisyonda kim kazanacak? Mehmet Yılmaz vurdu ve gol oldu.
Aferin Hüseyin.
Arka tarafta şimdi.
Hadi Enes.
Yüksek bir top. Defansta iki kişi hata yapıyor. Hüseyin Çapraz'ın önünde. Çapraz'dan bir vuruş. Az farkla kalecinin önünden geçiyor. Gerekir dedi ama yardımcı hakem topu kimden çıktığını net bir şekilde gördüğü için tereddütsüz Gölyaka'nın kullanmasını arzu etti ve o şekilde başlayacak. Şimdi topun başında Hüseyin Çapraz. Hüseyin Çapraz topu aldı ancak orada kademe başarılı. Hata. Ve şimdi oyun kaldığı yerden yeniden başlıyor değerli spor severler. Orta şut karışımı, kaleci çift yumruk. Ancak kaleciye havada temas edin. Ve şimdi Kuş Cenneti atakta bir kez daha. İsmail Ekin topu kontrol edemedi değerli spor severler. Gölyaka hata hızlı başladı. Şimdi Burak Yılmaz golü atan isim. Yerde kalan orada. Defans bir kez daha uzaklaştırdı. Erol Ekin yükseltti. Gökhan'ın pası sol tarafta, şimdi atakta Emrah Filiz kaleci karşı karşıya ama Mehmet Kokola bu pozisyonda.
Evet, yorumlara da destek vermek istiyorum. Ankara'dan kıymetli Bursa'da Medya TV çalışanlarına selamlar. Son şampiyon Gölyakaspor'a candan başarılar demiş. Teşekkür ederiz. Bu arada bunu diyen Gökhan Arıkan'mış. Bir etkili atak izledik. Şimdi topu 2 numara Mehmet Türkan kornere gönderiyor. Gölyakaspor korner 40, 35 olurken 36. dakikaya gidiyoruz. Yüksek bir orta. Uzaklaştırıyor orada topu. Kuş Cenneti'nde Eray Kaymak. Bir kez daha kaptan Bilal. Şimdi Yusuf hızlı hücum şansı olabilir. Birebir çok etkili ancak yapılan hareket faul. U19 takımında yer almıştı. Şimdi Bandırma Spor'da altyapıda hocalık yapıyor değerli spor severler. Tecrübeli ayak. Tecrübeli kaptan teknik bir faulle Yusuf'u durdurmayı bildi. Hızlı hücumda belki de tabela bir kez daha değiştirebilirdi Yusuf. Zaman zaman kıymetli yorumlarınıza da yer. Topla buluşan takım arkadaşı İsmail. Sol tarafta şimdi Kuş Cenneti içeri girerken Yusuf topu almak isterken hatalı bir pas geldi. Serhat topu takım arkadaşına kazandırıyor. Sağ tarafta şimdi Hüseyin. Bir kez daha aldı Burak Yılmaz. Burak Yılmaz sağ tarafta takım arkadaşını görüyor. Hızlı hücum, top bir o kalede bir bu kalede. Aman Allah'ım. Arka planda Gölyaka pas veriyor. Belki şutunu atsa orada gol olacak. Ve karşılaşmada orta alan mücadelesinde şimdi Gölyaka Burak Yılmaz sağ tarafta pasını verdi. Ceza alanı içerisinde şut geldi ve gol geliyor. Ve karşılaşmada orta alan mücadelesinde şimdi Gölyaka Burak Yılmaz sağ tarafta pasını verdi. Ceza alanı içerisinde şut geldi ve gol geliyor. Gölyakaspor bir gol daha buluyor. 9 numaralı golcü isim. Şut geldi ve gol geliyor. Bir kez daha orada topu uzaklaştırıyor Emre Filiz. Şimdi Gölyakaspor topu kurtardı. Emre Filiz kaptan Bilal'ı da geçiyor. Şimdi içeri kat etti. Sağ tarafta Burak Yılmaz. Hüseyin Çapraz kendini gösterdi. Topu alıyor. Burak Yılmaz arka tarafta topla buluştu. Ancak öyle. Şimdi korner atışı için topun başında kaptan Enes. Enes Çapraz. İçeride 5'e 5. Gölyaka 6 oldu. Burak Yılmaz da dahil oluyor. Yüksek bir orta Hüseyin Çapraz ön direk, kaleci çıkmadı. Kafa vuruşu etkili değil. Ancak daha öncesinde yapılan hareket mi? Top dışarıdan geldi diyor aldı. Hüseyin Çapraz da bir verkaça girdi ancak olmadı. En geride İsmail Ekin. Bilal, İsmail Ekin. Defansta Enes uzaklaştırıyor kaptan. Şimdi Bilal. Bilal'e yapılan hareket faul ve sarı kart geliyor. Ve sarı kartıyla Kerim Kiremit, 7 numaralı sporcu Umut Kayan.
Evet, Bilal topun başında. Gölyaka'da 3 kişilik bir baraj var. Bilal, Yusuf, Bilal, Yusuf kim vuracak? Bilal içerisi bir hayli hareketli. Öyle bir vuruş ki kaleci az farkla kaleye etkili. Defanstan topla çıkıyor kaptan. Şimdi Burak Yılmaz'ın topla buluşturduğu ikinci bölgede. İkinci bölgeden çıkıyor. Şimdi Burak Yılmaz'a baskı var Bilal'den. Bilal Yusuf. Yusuf'un yaptığı hareket hakemin önünde devam dedi. Topa yapılan hareket dedi müsabakanın hakemi. Şimdi sol tarafta Burak. Şimdi Burak Yılmaz'a baskı var Bilal'den. Bilal Yusuf. Yusuf'un yaptığı hareket hakemin önünde devam dedi. Topa yapılan hareket dedi müsabakanın hakemi. Şimdi sol tarafta Burak Yılmaz. Burak Yılmaz etkili. Sol tarafta Gölyaka yükleniyor. Ceza alanı içerisinde değerli spor severler, arkaya güzel bir orta. Kaleciyi geçmedi. Mehmet Kokola yükseldi ve topu alıyor. Ve şimdi kendini yere bıraktı. Sakat. Ve yerine Onur Yılmaz giriyor 2 numara. 7-2 değişikliğini izledik. Şimdi Hüseyin Çapraz Bilal mücadelesini izliyoruz orta alanda. Derin bir top, tehlikeli bir pozisyon. Gölyaka atakta. Gölyaka 3. gole çok yakın. Gelişi güzel bir vuruş. Ve yerine Onur Yılmaz giriyor 2 numara. 7-2 değişikliğini izledik. Şimdi Hüseyin Çapraz Bilal mücadelesini izliyoruz orta alanda. Derin bir top, tehlikeli bir pozisyon. Gölyaka atakta. Gölyaka 3. gole çok yakın. Gelişi güzel bir vuruş. Az farkla topu çeliyor kornere Mehmet Kokola. Önemli bir atak, korner. Şimdi dönen top. Vuruş az farkla dışarıda. Kaptan Bilal buradan gol vuruşu yapacak gibi hazırlanıyor. Tozluklarını şöyle düzeltiyor. İnce hazırlıklar ve düdük çaldı. Düdük çaldı. Bilal kaleye bakıyor. Güzel bir vuruş. Harika bir kurtarış. Hiç beklemiyordu. Havada biraz sakinledi. 2-1 önde götürüyor karşılaşmayı Gölyaka. Yusuf bu aralarda kendini unutur. Derin bir pas, müthiş bir pozisyon. Defans.
Yerde kalıyor ama devam dedi. Görem birebir de etkili. Şut şansı Verkaç'a girdi. Şimdi dönerek müdahale, yapılan müdahale. Korner geliyor arka tarafta. Tek yumruk Ahmet Çalışkan. Şimdi kontratak olur mu Emrah Filiz? Emrah Filiz kaptırıyor topu. Yusuf. Yusuf birebir de etkili. Görem müthiş bir şut, harika bir müthiş bir mücadele. Orta alanda şimdi Furkan Onur. Onur ortası tehlikeli bir noktada. Şimdi yatarak müdahale, yerde kalıyor. Emrah devam dedi müsabakanın hakemi. Çok daha yakındı. Orada bir müdahale var mı? Ve şimdi bir sarı kart geliyor orada. Kime geldi? Yusuf mi yoksa Görevli spor severler. 2-1 Gölyaka Spor önde götürüyor karşılaşmayı Kuş Cenneti karşısında. Şimdi kontratak Kuş Cenneti adına yapılan hareket faul. Burak Yılmaz sarı kart çıkıyor yine. Burak Yılmaz bu sefer hakikaten ambiyans farklı. Neler söyleyeceksiniz?
Zaten bu turnuvanın en büyük, en güçlü taraflarından bir tanesi de canlı yayınlanması. Yani fark yaratan tarafı da canlı yayın olması. Zaten bu bizim olmazsa olmazımızdı. Ki buraya herkes gelemiyor. Hasret çeken bir sürü vatandaşımız var.
Uzaktan bir şut geldi Gölyaka adına, az farkla dışarı çıkıyor.
Onlar da bu sayede
Hem Türkiye'den hem de gurbet ellerden bizleri takip eden spor severlerimize selam olsun diyelim. Kaptan Enes bir kez daha topu uzaklaştırdı. Gölyaka adına Bilal, kaptan hakem de arada kaldı pozisyonda. Kerim Kiremit aradan sıyrıldı. Şimdi Burak Yılmaz sol tarafta Hüseyin Çapraz. Hüseyin Çapraz yapılan hareket faul diyor müsabakanın hakemi. Yusuf Şırmak oyuncuyu dışarı aldı orada. Özellikle Erçin Ercüment de teknik sorumlu Kuş Cenneti adına zaman zaman oyuncu hamleleri yapılıyor. Satranç gibi futbol oynanıyor. Birebir de çok etkili. Şimdi kafa pasıyla müdahale, birebir de etkili. Ceza alanı içerisinde yapılan hareket ve penaltı.
Tabelanın değişmesi an meselesi son dakikalarda. Burak Yılmaz 14. dakikada yine penaltıdan atmıştı golü. Bir penaltı daha oldu. Ve vuruş gol oluyor. Burak Yılmaz ve gol oluyor. Gölyaka 3-1 öne dakikada yine penaltıdan atmıştı golü. Bir penaltı daha oldu. Ve vuruş gol oluyor. Burak Yılmaz ve gol oluyor. Gölyaka 3-1 öne geçiyor. Geçen yılın şampiyonluk tacını takan Burak Yılmaz gol oluyor. Anda şut atacak ama atamadı. Bir kez daha topu kapıyor. Şut ancak kaleci Ahmet. Kaleci Ahmet topu iki hamlede kurtarıyor. Günün başarılı ve çalışkan ismi değerli spor severler kaleci Ahmet. Bu karşılaşmadan sonra Doğa Danışment karşılaşması canlı yayında olacak. Hatalı bir geri pas, kaleci ellerinin avantajını kullandı ve çıkar. Olayla müthiş bir şut. Harika bir gol. Olayla müthiş bir şut. Harika bir gol. Vuruş gol oluyor. Vuruş gol oluyor.